Ayasofya Camii'nde bir kişi provokatif kundaklama girişiminde bulundu. Kırmızı şapkalı bir adam yatsı namazı sonrası rahlenin arkasında bir kitabı ateşe verdi. Halı alev aldı. Yangın kısa sürede söndürülürken şüpheli yakalanıp tutuklandı.
Ayasofya Camii'ni ateşe vermeye çalıştı. Provokatif kundaklama girişimi güvenlik kamerasına an be an böyle yansıdı. Burası Ayasofya-i Kebir Camii. Yatsı namazı sonrası kırmızı şapkalı adam içeri girdi. Ama niyeti ne turistik geziydi ne de ibadet etmekti. O provokatör rahlenin önüne oturdu. Dakikalar sonra bir kitabı ateşe verdi. Halı alev aldı. Şüpheli ise elini kolunu sallayarak rahatça böyle uzaklaştı. Alevleri camideki bir kadın fark etti. Durumu hemen imama bildirdi. Cemaatten bir kişi ise hızla tutuşan halıya müdahale etti. Yangın kısa sürede söndürüldü. Polis görüntüleri inceledi. Şüphelinin Sultanahmet Meydanı'na gittiği tespit edildi. Ekipler kundaklama girişiminde bulunan provokatörü evinde yakaladı. Şüphelinin daha önce bir ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde tedavi gördüğü dört suç kaydının olduğu ortaya çıktı. Savunmasındaysa akıl sağlığının yerinde olmadığını ifade etti. Hastanede tedavi görmeyi talep etti. kırk iki yaşındaki adam tutuklanıp cezaevine gönderildi.